Kamer Bey, şimdi e, Hüseyin Bey'in kaçırıldık, serbest bırakıldıktan sonraki e, kullandığı üslup e, ya da kullandığı kelimeler diyeyim belki de e, biraz rahatsızlık yaratmış gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Gelen maillerden de anlıyorum bunu. E, o saatlerde e, konuştuğu saatlerde gazeteye gelen telefonlardan, televizyona gelen telefonlardan da anlıyorum.
Evet.
E, teröristlerden arkadaşlar diye bahsetmesi, kendisine çok iyi davrandığını söylemesi, hiçbir şekilde e, terörist e, tanımlamasında bulunmaması, e, sanki böyle sempatik bir e, misafir etme operasyonmuş gibi konudan e, bahsediyor olması e, bir miktar e, tepki çekti. Zaten işin en başında da Hüseyin Aygün acaba kendi kendini mi kaçırttı diye de bir dedikodu e, dolaştırdı bazı e, kötü niyetli diyeyim çevreler. E, Hüseyin Bey'in bu üslubunu nasıl buluyorsunuz peki?
Yani o herkesin usulü kendisini ilgilendirir. Sayın Altaylı. Ya ben şimdi biliyorsun otuz senedir bu e, coğrafyada çok büyük tehlikeler altında siyaset yapan bir insanım.
Evet.
O, ben şimdi onun uslubunu kendisine mahsus olarak görüyorum. Ee, Ben olsam öyle bir üslup kullanmam efendim.
Yani bu sözünüz e, zaten e, söyleyeceğinizi de e, söylediniz.
Daha fazla da yorum yapmaya da gerek yok.